Bugün devamı ile birlikteyiz. Ee, Part ikinin başlasın hadi bakalım. Tamam kanka.
Ya çabuk çıkın ya.
Tamam hadi geliyorum. Arr. O zombilerin işi bitti. Koruyucum yok. Ama otuz milyon zombi olsa da herkesi yenerim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ettik. Ee, ah. Ah. Bu ne? Galiba zombi iğnesi. Ah. Zombi iğnesini bana soktuğun için çok teşekkür ederim. Çünkü o iyi, iyileştirme zombi. İyileştirmeydi. Ah. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şimdi daha iyi bir silahım var. Ve bu ah diyor. Böyle öldürülüyor. Herkes canlanacak, göreceksin. Isıracağım seni. Isıracağım. Al lan. Geber. Sen de geber. İkiniz de geber. Ha ha. Ve o üzücü sahne. Kanka çekil. Ne oldu ka? Ka. A. Sen. Bu kadar kolay olacağını hiç sanmazdım insanı. Ah. Şimdi seni bolca ısıracağım.
Ha ha ha. Son gücümle öleceksiniz. Ben hiçbir zaman ölmeyeceğim. Evet patron. Geriye doğru. Hayır. O da ölmüş. O da zombiye dönüşmüş. Hayır. Özür dilerim kanka. Aa, ah. Bu adam nasıl öldü ya? Neyse son kalan eğlendi. Teşekkür ederim. Gel. Buradan gitmeliyiz. Tamam. Hiç istemezdim. Seni dönüştürmek için tek bir şeyim var. Ve senin de bana saldırmaman lazımdı. Öyle bir şey yok mu artık? O zaman ben de nasıl kafasını kopartacağım ya. Koptu mu kafası? Yok. Ya bu sefer kafası koptu. Böyle şanssızlık olamaz ya. Ben, ben de artık zombiyim. Sen artık benimsin. Nasıl olacak o? Nasıl olacak söyleyeyim mi? Böyle. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Sizi bekleyin. Kanka bunu yapmak istemezdim ama kafanı bunun içine koymak zorundayım. Yoksa aksi takdirde beni zannedersin. Sen de artık sus, kaçalım. Tamam ya. Lan bu donuyor. Bakayım. Vallahi billahi donuyor. Donduysa artık hiçbir şey yapamam. Bay bay eski arkadaşım. Kaç be. Eski arkadaşım kaldı senin.
Sen kendine bak. Ben ısırıldım. Hayır. Tamam tamam geliyorum ya. Isırılmam gitti. Sanki bize geliyormuş gibi geliyordu. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir tane seks. Dönüştü. Hadi hadi ya. Bırak şuraları, kaç kaç. Bence de. Oh. Oha. O neydi be? Gerçekten çok iyiydi. Bundan bir milyon tane var. Eğer zombileri, canlı olan zombi var. Kral da geliyor. Onları öldürebilirsek, onu, doğru, onları öldüremeyiz. Evet, birini öldürdük. Gelin lan buraya. Lan geldiler. Patlat. Aa. Evet, çok kötüydü. Biliyorum ne diyeceğini. Evet, kötüydü. Hadi hadi. Kılıçla devam edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Kanka. Ne yaptın sen? Bunca zamandır kral olmayı beklemiştim. Şimdi oldu. Uzun zaman sonra. Aa, nasıl canlandım ben? İyi ki Regrowth iğnem var.
Ah. Hiçbir zaman kral olamayacaksın. Aa, uykum geldi. Aa! Lan! Burada uzun zaman beş dakika var. Neyse. Lan sen! Evet ben. Ben değil mi? Evet ben ben olabilirim. Ama sen sen değilsin. Sen sen değilsin. Hayır, hayır, hayır. Kendisi değil. Evet, ben, ben değilim. Ama acıyım ben. Al sana. Oh. Güzel an. Ama bana yetmez. Biz zombilerle savaşıyoruz. Ama sen bu işleri çok kötü yaptın. İş daha bitmedi. Bitmeyecek. Zombilerle savaşırken ne hale geldiğine bak.
Gerçekten bu kadar kötü olacağını düşünmüyorum. Aa, bu nedir? Galiba bir şey böyle terk edilmiş bir yer. Hadi ateş edeyim bunları. Ne yaptım ben acaba? Al sana. Her şey, her şey değiştirmez. Aa, bu kadar da şey olacağını bilmiyordum işte. Sen her şeyi bozdun.